Ne yaparsan yap yol alamıyorsun değil mi? Yine alevler içindesin. Sanıyorlar ki yangın söndü. Sanıyorlar ki kurtuldun. Ne sen kurtuldun, ne de o yangın söndü. Sönmüyor.
Reyhan. Reyhan. Reyhan ne oldu? Reyhan ne oldu? Reyhan canın mı yanıyor? Bir yerine bir şey mi oldu yoksa?
Yok, yok öyle değil.
Ne peki? E, tamam. Geçti. Geçti bitti. Bak. Buradayız. Beraberiz. Biz bizeyiz. Hadi sakin. Geçti. Gel. Buradayız, beraberiz. Gel. Gel şöyle otur. Gel.
Bu yangınlar hiç bitmeyecek değil mi? Bizim hayatımız hep böyle yangın yerinde mi olacak Miran?
Hayır Reyhan. Bitecek. Bana güven. Bitecek. Olmayacak bir daha. Ben izin vermeyeceğim.
Ne istiyorlar ki bizden? İki insanın birbirini sevmesi bu kadar kötü mü?
Reyhan. Bu yangın bizimle alakalı değil.
Bizle alakalı. Her şey bizimle alakalı Miran. Burada olup biten her şey bizimle alakalı.
Ne oldu senin umuduna? Hı? Hani umut etmekten hiç vazgeçmeyecektik? Sen öğretmiştin bana. Hep yan yana, el ele umudumuza sahip çıkacaktık. Şimdi bak gözlerime. Vazgeçmeyeceğim de. Ne olursa olsun hiçbir zaman umut etmekten vazgeçmeyeceğim de. Gel benimle.
Nereye?
Sorma hiçbir şey. Gel sadece.
Miran nereye? Miran nereye? Miran? Miran söylesene bir şey. Nereye gidiyoruz?
Bu kuşu bizim oğlanlar geçen bardamda bulmuşlar. Kanadı yaralıymış. Alıp baktılar. İyileştirmek için de bu kafesin içinde tuttular. İyileştikten sonra da artık alıştı, dışarıda yaşayamaz diye bıraktılar. Bazen önünden geçerken sanki bana bakıyormuş gibi hissederdim. Bilmiyorum. Belki sadece bana değil, başkalarına da bakıyordu. Çünkü salıverilmek istiyordu. Hatta ben de dedim bizim oğlanlara bırakın diye. Ama unutmuşum sonra. Kim unutmadı biliyor musun? O. Hiç unutmadı. Çünkü umut etmekten hiç vazgeçmedi. Özgür bir hayatın hayalinden bir an bile vazgeçmedi.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü ne zaman yem vermek için kafesin kapısını açsalar hep o küçük kapıdan çıkmaya çalıştığını gördüm. Çırpındığını, heyecanlandığını gördüm. Belki bazen bizim bilmediğimiz gözyaşları döküyordu. Ama o bir an bile vazgeçmedi. Şu demiri bükecek gücü olmasa bile vazgeçmedi.
Gel bakalım gel.
Peki bunca zaman sen niye bırakmadın onu? Niye salıp da umut olmadın?
Çünkü bana umut etmeyi sen öğrettin. Madem bana umut etmeyi sen öğrettin. O zaman onu da umudunu kesmedi o özgür hayata sen yolcula.
Tamam. Umut etmekten hiç vazgeçme.
Biz de asla vazgeçmeyeceğiz. Bazen zayıf düşeceğiz. Yorulacağız. Belki üzüleceğiz. Ama asla vazgeçmeyeceğiz.
Vazgeçmeyeceğiz. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.